Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Getting Over It'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve başlıyorum. Ee, geçen bölümde şu aşağı bölümdeydik. Orada bırakmıştım. Şöyle. Burası, burasının aşağısına bırakmıştım. Ben video dışında buraya çıktım ve buradan tekrardan devam ediyoruz. Hızlı hızlı şuradan çıkalım. Neyse. Devam ediyoruz. Evet. Burası kolay abi. Ben çıkamıyorum şu anda. Kendi şeyim. Aptallığım. Tak. Tak. Olmadı. Şöyle kendimi garantiye alacaktım. Alamadım. Devam ediyoruz. Öf. Oyun çok sinirim bozuyorsun ya. Abi buradan... Ha, hadi. Hadi. Çok güzel. Şimdi en şey bölgeye aynen. Tuttun abi, çektin kendini azıcık. Tak tak, tamamdır, düşmeyiz daha. Devam. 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 Güvenli alan. Çok güzel. Devam ediyorum. Havuzlu bölüm. Hadi. Çok güzel. Çok güzel devam ediyoruz. Tak. Güzel. Video kaç dakika oldu? iki dakika, devam. Şöyle. Kendimizi rahatça buradan bırakıyoruz. Tutunuyoruz, çekiyoruz. Çok güzel. Zurnanın zart dediği yerlere, yere geldik şu anda. Şöyle. Şöyle. Birazcık daha. Çok güzel. At kendini abi. Tut. Tut. Hayır ya. Neyse. Sıkıntı yok. Oraya tekrardan çıkarız. Çok zor değil. Gidiyorduk ha. Neyse. Ben ne yapıyorum ya? Neyse. Ah hayır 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 hayır. Garanti aldım şu an. Şöyle. Çek kendini. Koy ucuna. Fırlat. Tut. Çok güzel. Devam.
Bir de şuradan denemek istiyorum. Ee, burada bir taktik var. Şöyle. Ah be. Neyse. Buradan birazcık zor olduğu için buradan devam ediyorum. Şimdi abi. İlk önce kendini böyle azıcık geri itiyorsun. Tak. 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 Bu kadar. Geçtin burayı da. Çok güzel. Şimdi kendini fırlatıyorsun. Tutuyorsun. En köşeye geliyorsun şöyle şöyle. Kendini aşağı salıyorsun. Bismillah. Ben ne yapıyorum? Hayır, hayır. Hayır ya. Neyse. Oraya geliriz tekrar. Sıkıntı yok. Kendini attın. Tuttun. Birazcık iteyim kendimi şöyle. Buradan kendini karşıya attın. Karşıya attıktan sonra buradan yukarı tak diye çıktın ama çıktın ama ya. Aşağı düşme var. Şimdi. Hayır. Tamam. Ben niye burasını açıyorum? Neyse. Hayır, hayır. Ah, hayır, hayır. Lütfen, lütfen. Çok güzel. Son anda tutunduk. Evet. Artık çıkalım buradan ama. Bu kadar. Bu kadar. Çok güzel. Mükemmel. Efsane. Çok güzel. Bu bölüm niye açılıyor ya? Neyse. Hayır. Hayır. Ya. Ya. Neyse. Tekrardan çıkarız. Problem yok. Çok güzel. Hadi. Oyun. Yapma artık. Yapma artık oyun. Bıktım ya. Hayır. Ya abi ya. Nereye düştüm ya? Sıkıntı yok. Çok kolay burası.
Bu bölümde oraya tekrardan gideceğim. Zil çalıyor ama bakmayacağım. Beni ilgilendirmiyor. Baksam mı acaba? Neyse devam ediyoruz. Ya da devam etmiyoruz. Ben şu zile bas bakıp geliyorum. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Maalesef kaldığımız yerden. Üf. Evet. Hayır ya. Şu lanet yerden bir geçmek istiyorum artık. Bir daha gelmek istemiyorum buraya. Hayır. Şöyle. Eve çık. Tepecikli yerden çık. Borudan tırman. Fıçıyı tut. Ne diyorum ben, neyse. Fıçının üstünden fırlat. Şöyle yapacağım burada. Yapamayacağım buradan. Olmuyor. Bu videoyu başladığımız yerden bitirmek istiyorum inşallah. Yoksa daha büyük bir sıkıntı çıkacak. Abi çıkmıyor ki şerefsiz karakter. Çıkacaksın oğlum. Ben istersem çıkacaksın. Ben senin oynayan elemanım. Ne dedim neyse. Ne dediğimi de bilmiyorum artık. Ya hayır ya. Düş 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 buradan. Düş düş. Dokun. Dokun. Tamam. Şöyle. Vuruyorsun, çıkıyorsun. Böyle. Çek kendini şöyle. Aynen. Tak. Tak. Devam. Şöyle. Oraya bir çıkmamız lazım o taşın üstüne. Taşın üstüne çıktık. Çok güzel. Mükemmel. Şöyle bırak. Hayır.
Bırak. Çok güzel. Vur. Bu kadar. Bu kadar. En azından başladığımız yerden birazcık daha öteye gidelim. Olmayacak. Daha gitmiyor. Evet. Hadi. Çok güzel. Videoyu o zaman burada bitiriyorum. Ezan da okunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.